İyi bir devre arası kamp sezonu geçirdik. Yani ilk etabı burada Kütahya'da yaptık. İkinci etabı da Antalya'ya gittik. Antalya'da iyi geçti. 4 tane hazırlık maçı yaptık. Yani hazırlık maçları, ilk hazırlık maçı Nevşehir'le galip geldik. İkinci hazırlık maçı Menemen'le oynadık, galip geldik. Ankara Demir'le oynadık, galip geldik. Tabii ki 20 gündür kamp, 20-25 gündür kamp yoğunluk oldu. Son maçı biraz daha yumuşak geçti. Kayseri Erciyes takımına mağlup olduk ama genel anlamda çok iyi bir kamp geçirdik. İşte tabii şimdi bu hafta maç haftası. Tokat Plevne maçı çok önemli bir maç bizim için. Yani serimizi devam ettirmek için çok önemli maçlardan biri. Onlar için de bugün hayırlısıyla başladık. Toplandık. İlk idmanımız. Tabii analizlerini hocalarımız hazırladı. Biz de ona göre çalışmalarımızı ve antrenman programlarımızı ona göre ayarlayarak inşallah hafta sonunda 3 puana sahip biz olmayı düşünüyoruz. Giden arkadaşlara bu zamana kadar emekleri için çok teşekkür ederiz. Gelen arkadaşlarımız da bizim istediğimiz iyi oyuncular. Hem orta sahamız olsun Savaş, hem santraforumuz Ömer Faruk. İsteyerek aldığımız oyunculardan. Bunların da bize fazlasıyla katkı sağlayacağını düşündüğümüz için zaten aldık. Hem bolculuk anlamında hem de karakter anlamında takımımıza uygun karakterli oyuncuları seçmek durumundayız. Bir oyuncu daha almayı düşünüyoruz. O da geldiğinde inşallah ikinci devreyi çok iyi bir şekilde geçireceğiz. Benim için karakter önemli. Karakteristik özellik önemli. Bu arkadaşlarımızda da bunlar olduğu için çok hızlı bir şekilde takımın içine adapte oldular. İşte gördüğünüz biraz önce beraber oyunlar falan gırgır şamata iyi geçiyor. Onlar da çok hızlı bir şekilde alıştılar. Tabii saha içinde de çok önemli. Artık saha içinde oyunsal anlamda da alışmalar önemli. Birbirlerini tanımaları önemli. Biz de bunun için hızlı bir şekilde antrenmanlarımızda devam edip birbirlerini iyi tanımaları için çalışmalar yapacağız. Dediğim gibi iyi oyuncular aldık. Bize de katkıları olacak inşallah. Belediye Kütahyaspor taraftarı çok önemli. Desteklerini bizden esirgemediler geldiğimizden beri. İyi de destek veriyorlar. Tabii bu bir eksiklik ama tabii bu saatten sonra tabii ki olmalarını çok isteriz ama fark etmez. Artık bu saatten sonra taraftar ceza sebebinden beri yok ama bu bir mazeret değil. Biz her maçımızı kazanmak için çıkacağız. Oyunsa oyun, mücadele ise mücadele. İyi şeyler yapmak için yine çıkacağız. Tokat maçında elimizden geleni yapacağız. Onların da biliyorum ki bizi dışarıdan iyi bir şekilde destekleyecekler. Orada olacaklar. İnşallah onların sesi yine bize gelir. Onların desteğiyle daha da iyi oyunlar sergileriz. Taraftar dışında bir eksiğimiz yok. Allah'a şükürler olsun. Öyle önemli çok sakatımız yok. Bir tane işte Burak kardeşimiz yeni transfer sol bek. Onun bileğinde biraz sıkıntılar oldu. Onun eksiği olabilir. Devre arasında da yaptığımız transferlerle artık kimse kimseyi aratmayacak pozisyonda. O yüzden kampımız da çok iyi geçti. Yeni yaptığımız transferler diğer oyuncularımızı da pozitif bir şekilde etkiledi. Forma aslanın ağzında, herkes biliyor. Forma orada asılı. İsteyen alabilir. Yani en iyi şekilde biz de bunu en adil şekilde yapmaya çalışacağız. Yani Tokat maçında her ne olursa olsun, taraftar da eksiğimiz olsa, oyuncu eksiğimiz de olsa herkes birbirinin yerini tamamlayacak. Biz taraftarın içimizde olduğunu hissedeceğiz. Bizimle beraber olduğunu hissedeceğiz kalben. Eksik oyuncularımız da yerine gelecek arkadaşları tamamlayacak. Bu yüzden de o yüzden hiçbir kafamızda bir soru işareti yok yani. Kazanmak için her şeyi yapacağız.